Gözüm arkada kaldı. Canım sıkıldı, çabuk gel. Ben burada yatacağım.
Bununla beraber mi yoksa?
Niye gülüyorsun amına koyayım?
Yastık olarak bunu mu alacağım?
He?
Yastık bu mu olacak?
O alt yatak olacak, üstüne sen olacaksın, üstüne ben çıkacağım. Yumoş. Baba sosyal platformda altılı ganyandaki en geride kalan Binnaz gibi en geriden gelip de en öne nasıl geçiliyor? Bu işlere bakacağız baba. Bedava ekmek yok. Varsa bir pasta bölüşelim daha baba. Bismillah. Hoppa. Ağır.
İyi mi?
He?